Less world, more light. J'habite à Üsküdar. J'adore.
İsmim Mehmet Zeki Çelik. Dünyanın her yöresine ait el dokuma halıları ve markalarımız olma kaydıyla yaklaşık 4000 metrekare alan üzerinde hem el dokuma ve hem makine halı showroomumuz bulunmaktadır. Ankara İstanbul yolu 13. kilometrede biz faaliyette bulunuyoruz. Ankara bildiğimiz gibi bir memur kenti. Genelde burada ağırlıkta biz makine halısı satıyoruz. Tabii el dokuması müşterilerimiz falan da var. El dokumasını daha önce kullanan, bilen insanlar hiçbir şekilde makine halısı kullanmıyor. Tekrarından gelip el dokuma halıları alıyorlar. Genelde şu an revaçta olan işte yerli dokumalarımız var bizim. Deri halılarımız var. Arjantin'den ithal ettiğimiz deri gruplarımız şu an. Onları çok satıyoruz. Bildiğimiz Milas yörük halılarımız var. Onlara çok yoğun talep var şu anda.
This world. More light.
İthal halılarda istediğimiz renk, desen ve modeli biz çalışabiliyoruz.
J'habite à Üsküdar. J'adore.
Dışarıdan ithal ettiğimiz ürünlerin işçiliği biraz Türkiye'dekinden biraz daha ucuz olduğu için fiyatları da haliyle uygun.
This world. More light.
Genelde eskiye göre tabii ki insanlar daha bilinçli halı kullanırken. Temizliğinin kolay olmasını isterler.
J'habite à Üsküdar. J'adore.
Bu görmüş olduğumuz 900 bin ilmek sıklığında örülmüş yine yün akrilik karışımı bir ürünümüz. Yaklaşık bu 3.60 3.68 ebatında bir halımız. Bunun 220 lira fiyatı. Piyasaya göre normalde çok uygun fiyatı. Her ende top yolluklarımız bizim mevcuttur. 80 santim, 1 metre, 1,5 metre, 2 metre ebatlarında üretiyoruz bunları. Tabii vatandaşın isteğine göre her ölçüye, her ebata kesip dikebiliyoruz burada. Vatandaş odasını, koridorunu, yerini ölçüyor. Ölçüsüne göre burada kesip biçip yaklaşık 10 dakika içerisinde hazırlayıp kendilerine veriyoruz. Şurada her kalite ürünümüz mevcuttur efendim. Mesela şu görmüş olduğunuz halı 3,5 metrekare, 500 bin ilmek sıklığında. Yaklaşık fiyatı 175 lira civarında biz satıyoruz. Ne bizim bir hasır kalitemiz. Bu da 600 bin ilmek ayarında bir halı ve %100 akrilik dokumadır. Şu görmüş olduğumuz halı da bizim Hasel markamız. Bu Hasel markasını biz hem toptan hem parakende de çok iyi satıyoruz. Genelde şu an bu tarz açık desenler çok tutuluyor. Bunlara çok ağırlık veriyoruz. Görmüş olduğunuz kilim bizim yine Türkiye'ye ait Karabağ kilimi dediğimiz bir kilimimiz. Bizim meşhur Uşak ipekli dediğimiz halı. Yün ipek karışımı bir halıdır. Çok değerli bir halımızdır bu. Bunun da tabii %100 ipek olanları da var. Mesela şu %100 ipek Uşak halısı yine.
Yurt dışından gelen insanlar daha fazla, daha büyük ebatlar istiyor bizden. Türkiye'de bu ölçülerde genelde kullanılıyor. 5 metrekare, 6 metrekare ölçülerinde kullanılıyor ama yurt dışında daha büyük ölçüler talep ediliyor bize. Almanya'dan, Amerika'dan, son zamanlarda Arap ülkelerinden çok yoğun talep var bu halılara. Katar'dan, Dubai'den, Birleşik Arap Emirlikleri'nden. Özellikle bunların büyük ebatlarını veriyoruz.
İsmim Yaşar Geyikoğlu. Bu tamamen kök boyadır. Gaziantep yöresine ait bir Kürt halısıdır. %100 el eğirmesidir. 150 yıllık bir zamanı vardır. Çok eski bir halıdır. Değeri net belli değildir. Yani 3000 euro, 5000 euro müşterisine bağlıdır. Bu halılar köylerden toplanıyor işte. Eski olduğu için satıyorlar. Bunları yerine yeni halı alıyorlar. Mesela halıyı uzun süreli kullanılacaksa yani halı kesinlikle çırpılmaması gerekir. Yani halıyı genelde çırpıyorlar, halının ömrünü azaltıyorlar. Halı normal suyla sabunla silinir. Daha çok da kirlendiğinde yıkama fabrikalarında yıkattırmaları gerekir. Yani halı çırpıldıkça halının ömrü azalır. Halı kilim tamiriyle uğraşıyorum. Şu anda halı saçağı yapmaktayım. Her halının kendine göre özel saçak yapılması gerekir. Yün olur, pamuk olur. Zamanla saçakları yıpranıyor. Aynı orijinali gibi yapılır. Ayrıca yırtılan, tamir gereken yerlerde yapılır. Şu anda el dokuması halının saçağını yapıyorum. Saçağı zamanla yıpranmış. Aynı orijinali gibi oluyor efendim. Tamir konusunda her cins halı geliyor mesela. Yağcı Bedir, Afgan, Bünyan, Milas, Kars, Yörük, Hereke. Bu tarz halılar geliyor. Tamiratını yapıyoruz. Tamiratını orijinal ipleri kullanarak yapıyoruz.
Tezgah dediğimiz bir olay vardır. Tezgaha geliyoruz. Tezgahta dokumasına o eksik olan yerleri tamamlıyoruz. Tabii ki kök boya ipliklerle. Şimdi makine halısı tamiri zaten olmaz, mümkün değildir. Ama el dokuma, her halının tamiri olur el dokuma olanın. Makine halısının tamiri mümkün değildir. Makine halısı tamiri olmaz. 82'de İstanbul'da öğrendim ben bunun tamirini. Yani tabii hemen öğrenmek zor yani. 6 ay, bir sene gibi bir zaman gerekiyor yani. Tam manasıyla öğrenebilmek için. 30 senedir bu mesleğin içindeyim. Yurt dışından da gelenler oluyor tabii. Telefon numaramızı çünkü eski müşterilerimiz olduğundan dolayı birbirine tavsiye üzerine ulaşıyorlar.